Anlık Hava Durumu kanalından herkese merhaba. Yapılan son değerlendirmelere göre yurt genelinin parçalı ve çok bulutlu, Marmara'nın güney ve doğusu, Ege, Akdeniz, Doğu Anadolu, Güneydoğu Anadolu'nun doğusu, Konya, Kayseri, Sivas, Niğde, Gaziantep, Kilis, Adıyaman ile Kırklareli'nin kıyı kesimleri yağışlı geçeceği tahmin ediliyor. Genellikle yağmur ve sağanak, Güney Ege kıyıları ile Akdeniz kıyılarında yer yer gök gürültülü sağanak, Doğu Anadolu'nun yüksek yerlerinde ise kar yağışı bekleniyor. Hava sıcaklıklarının iç ve doğu kesimlerinde 2 ila 4 derece artacağı görülüyor. Yurdun genelinde ise mevsim normallerinde. Rüzgar Karadeniz kıyıları ile Marmara'da, kuzey ve kuzeydoğu, diğer yerlerde ise güneyli hafif yönde esecek. Kuvvetli yağış bekleyeceğimiz iller Muğla, Aydın, Antalya'nın doğu ilçeleri, Batman, Siirt, Şırnak, Muş, Van'ın güneyi ile Bitlis ve Hakkari çevresinde kuvvetli olması bekleniyor. Marmara bölgesinde Edirne 16 derece parçalı ve yer yer çok bulutlu. İstanbul 18 derece parçalı ve çok bulutlu, gece saatlerinden itibaren sağanak yağışlı. Kırklareli 18 derece parçalı ve çok bulutlu, öğle saatleriyle gece saatlerinde kıyı kesimlerinde yerel olmak üzere sağanak yağışlı. Kocaeli 18 derece parçalı ve yer yer çok bulutlu, gece saatlerinde sağanak yağışlı. Ege bölgesinde Denizli 20 derece parçalı ve çok bulutlu, öğle saatlerinden sonra yerel olmak üzere sağanak yağışlı. İzmir 22 derece parçalı ve yer yer çok bulutlu, kıyı kesimi ile akşam saatlerinden itibaren il genelinde sağanak ve gök gürültülü sağanak yağışlı. Manisa 20 derece parçalı ve çok bulutlu, öğle saatlerinden sonra yerel olmak üzere sağanak yağışlı. Akdeniz bölgesinde ise Adana 27 derece parçalı ve çok bulutlu, yerel olmak üzere aralıklı sağanak ve gök gürültülü sağanak yağışlı. Antalya 20 derece parçalı ve çok bulutlu, yerel olmak üzere aralıklı sağanak ve gök gürültülü sağanak yağışlı geçeceği tahmin ediyoruz. Yağışların doğu ilçelerinde ise yerel olarak kuvvetli olması bekleniyor. Hatay 25 derece parçalı ve çok bulutlu, yerel olmak üzere sağanak ve gök gürültülü sağanak yağışlı. Mersin 25 derece parçalı ve çok bulutlu, yerel olmak üzere aralıklı sağanak ve gök gürültülü sağanak yağışlı. İç Anadolu bölgesinde Ankara 19 derece parçalı bulutlu.
Çankırı 19 derece parçalı bulutlu. Eskişehir 18 derece parçalı yer yer çok bulutlu. Konya 19 derece parçalı ve yer yer çok bulutlu. Sabah saatlerinde yağmur ve sağanak yağışlı. Batı Karadeniz'de Bolu 17 derece parçalı bulutlu. Düzce 20 derece parçalı bulutlu. Kastamonu 18 derece parçalı ve az bulutlu. Zonguldak 16 derece parçalı bulutlu. Orta ve Doğu Karadeniz'de ise Amasya 22 derece parçalı bulutlu, Samsun 20 derece parçalı bulutlu, Tokat 21 derece parçalı bulutlu, Trabzon 17 derece parçalı ve yer yer çok bulutlu. Doğu Anadolu bölgesinde Erzurum 11 derece. Parçalı ve çok bulutlu. Akşam saatlerinde yüksek yerlerde karla karışık yağmur ve kar yağışı bekleniyor. Kars 8 derece. Parçalı ve çok bulutlu. Akşam saatlerinde yüksek yerlerde karla karışık yağmur ve kar yağışı bekleniyor. Malatya 15 derece parçalı ve çok bulutlu. Aralıklı sağanak yağışlı. Van 14 derece parçalı ve çok bulutlu. Aralıklı yağmur ve sağanak yağışlı. Yüksek yerlerde ise karla karışık yağmur ve kar yağışı bekleniyor. Güneydoğu Anadolu bölgesi. Diyarbakır 19 derece parçalı ve çok bulutlu, aralıklı sağanak yağışlı. Gaziantep 20 derece parçalı ve çok bulutlu. Öğle saatlerinden sonra sağanak yağışlı. Siirt 20 derece parçalı ve çok bulutlu, sağanak yağışlı geçeceği tahmin ediliyor. Akşam saatlerinde ise yer yer kuvvetli olması bekleniyor. Şanlıurfa 23 derece parçalı ve çok bulutlu. Kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.